Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle harika kendi sosuyla hazırlanan nefis bir elmalı kek tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Bu kekimizin yapımı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli, çayın kahvenin yanına çok yakışacak ve kış boyunca yapmak isteyeceğiniz harika bir kek olacak arkadaşlar. Elmalı kekimiz için malzemelerimiz şu şekilde. 3 adet orta boy elmam var. Soydum ve şu şekilde doğradım. Bunları daha sonra ince ince doğrayacağız. Klasik 200 mililitrelik bardaklarla 1 su bardağı sıvı yağım var. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı şeker, 3 adet yumurta. Şöyle küçük bir kase çekilmiş fındığım var. Siz bunun yerine ceviz de kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 su bardağı da elenmiş unum var arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hiç beklemeden tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. İlk olarak şöyle çırpma kabıma 1 su bardağı yoğurtumu alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker, sıvı yağımı da ilave ediyorum. Ve de vanilyamı arkadaşlar ilave ediyorum. Ve kremsi bir kıvam alana kadar çırpıcı ile çırpacağım arkadaşlar. El blenderı ile güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce çırptık ve şimdi blenderımı bırakıyorum. Ve bu karışımdan bir su bardağı ayıracağız arkadaşlar. Daha sonra kekimin üzerine koymak için şöyle bir su bardağı ayırıyorum. Kekimiz piştikten sonra bu ayırmış olduğumuz karışımı, sosumuzu kekimizin üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Bir su bardağı ayırdım. Şimdi bu ayırmış olduğum sosumu kekimi hazırlayıp pişirene kadar buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu sosumun üzerine 3 adet yumurtamı ilave ediyorum. Ve bir paket kabartma tozu. Evet, şimdi yumurtamız güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağız arkadaşlar.
Evet, yumurtamızı köpük köpük olana kadar çırptım ve şimdi çırpıcıyı artık bırakıyorum. Buradan sonrasına şöyle spatula ile devam edeceğim. 2 su bardağı unumuz var arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde unumu yavaş yavaş ekleyerek karıştıracağım. Evet arkadaşlar, kek hamurumuz artık hazır. Görüldüğü üzere kek hamurumuz oldukça koyu, oldukça koyu kıvamlı. Bunun sebebi ise daha sonra elmalarımızı koyduğumuz zaman elmalarımızın dibe çökmemesi ve yine üzerine fındık kırıntıları koyacağız. Kırık fındık, yani robotta çekmiş olduğumuz fındıkları koyacağız. Onların batmaması için hamurumuzu bu şekilde koyu bir şekilde, yani koyu kıvamlı hamur hazırlamamız gerekiyor. Evet, şimdi kek hamurumu şöyle kelepçeli kalıbıma koyacağım arkadaşlar. Kelepçeli kalıbımın altına, alt tabanına yağlı kağıt serdim ve yine şöyle kenarlarına da yağlı kağıt koydum. Sizler isterseniz kenarına koymayabilirsiniz. Şimdi kek hamurumu kelepçeli kalıbıma döküyorum. Evet, kek harcımı kelepçeli kalıbıma yaydım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve elmalarımı hızlı bir şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Elmalarımızı düzgün doğramamız gerekiyor. Şöyle düzgün bir şekilde elmalarımızı şu incelikte doğruyoruz arkadaşlar. Evet, bütün elmalarımı bu şekilde hepsini doğrayacağım. Evet arkadaşlar, bütün elmalarımı dilimledim ve şimdi kek harcımın üzerine şu şekilde elmalarımızı düzgün bir şekilde diziyoruz. Şöyle dilimler üst üste gelecek şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Evet, elmalarımızı kek harcımızın üzerine güzelce yaydık. Şimdi çekilmiş olan fındığımı üzerine serpeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu aşamada dilerseniz sizler ceviz, fıstık, başka herhangi bir kuru yemiş serpebilirsiniz. Dilediğiniz kadar, dilediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Bolca şöyle çekilmiş fındıktan serpiyorum arkadaşlar. Ve şimdi kek harcımız artık hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında 40 dakika kadar kontrollü bir şekilde kekimi pişireceğim arkadaşlar. Herkesin fırınına göre pişirme süresi farklılık gösterebilir. Yani kontrollü pişirmenizde fayda var. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınıma kekimi vereceğim.
Evet, kekimiz fırında 40 dakikada pişti ve buzdolabında bekletmiş olduğum, ayırmış olduğum bir su bardağı sosumu şimdi kekimin üzerine şöyle kaşıkla her yerine döküyorum arkadaşlar. Kekimi fırından çıkardım. İlk sıcağı çıktı. Sosu hemen dökmüyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra şöyle kaşık kaşık kekimin her yerine dökeceğim. Evet, dökmüş olduğum sosumu şöyle bir fırça yardımıyla kekimin her yerine süreceğim. Ve kekim tamamen soğuduktan sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, kekimiz sosunu çekti ve şimdi artık dilimleyeceğiz ve servis yapacağız. Sizler için şöyle bir dilim alacağım. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. İnanın çok güzel kokuyor şu an. Kış boyunca emin olun yapmak isteyeceksiniz bu keki. Herkesin severek tükettiği harika bir kek. Şöyle tabağıma alacağım bir dilim. Görebiliyorsunuz arkadaşlar ne kadar güzel, mis gibi elma kokuyor buram buram. Üzerinde çekilmiş fındık. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Evet, şöyle servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, servis tabağıma bir dilim aldım ve şöyle kopartıyorum sizler için. İnanın gerçekten çok güzel bir şekilde pişti ve mis gibi elma kokuyor arkadaşlar. Bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Evet, bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.